Kimsin sen?
Bırak silahını. Polis.
Polis mi?
Hakkı sensin değil mi? Bir yere kaçamazsın. Teslim ol.
Manyaksın be. Ne teslim olması?
Dediğimi yap. Bırak silahını.
Ya bırakmazsam?
Bak, indir silahını. Sen... Güvende o, merak etme.
Sibel? Sibel?
Ne çabuk özledim böyle ya. Alo, Zeynep. Duyuyor musun Zeynep?
Abi.
Hı, ne var gene?
Abi bir sigara versene ya. Abi bir sigara ya.
Oğlum sigara içme lan. İçme, tamam mı? Zeynep.
Allah kahretsin. Cemal, iyi misin?
İyiyim ben.
Üstün kan ya.
Amca sen iyi misin?
Hüsnü, Hüsnü hadi kalk gidiyoruz oğlum. Hüsnü. Hüsnü abi. Hüsnü. Hüsnü kalk. Ali. Abi. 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 Hüsnü. Abi. Hüsnü. Ali hadi Ali. Çabuk. Hüsnü. Tunç.
Rahat dur. Sakin ol.
Yapma.
At silahını Mesut.
At. Bana... Bırak oğlum.
Ben sana hiçbir şey yapmayacağım Mesut. Dışarı bırakıyorum seni. Yeni militanlarımıza.
Sinan abi. Sinan abi. Serdar buralarda. Dayımın evine kadar gelmiş. Zor kaçtım abi.
Tamam oğlum. Hiç kimse sana bir şey yapamaz, gel.
Abiye burada.
Gel.
Sinan abi.
Semiha! Semiha! Semiha!
Dur.
Hadi be Engin abi, hadi be Engin abi, aç şunu be, aç be!
Hadi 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 hadi.
Efendim Ali.
Alo Murat.
Ne oluyor Ali?
Oyuna geldik abi, ambulansı durdurun hemen hemen. Biz de peşinizden geliyoruz hadi.
Anlaşıldı. Bayramı kaçırıyorlar.
Kahretsin.
Sireni çalıştır.
Ali cevap vermiyor ya, kesin başı dertte, bastır ya, bastır!
Allah kahretsin.
Yaklaşıyorlar, çabuk uyandılar.
Ne yap?
Selim lastikleri nişan al Selim.
Dur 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 arabayı durdur. Engin abi.
Abi. Abi.
Çağır Murat, çabuk çabuk.
Rıza baba. Başımız dertte. Adamlar oyuna getirdi. Ambulans adamı kaçırdılar. Komiserim yaralı.
Ne oldu ya?
Ambulans...
Abi.
Engin abi!
At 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 at. Dur orada polis. At silahını.
Tamam sakin ol, tamam. Tamam yok bir şey, tamam.
Yine mi sen?
Tamam.
At silahını.
Sakin ol.
At.
Tamam.
Komiserim. Merkez kırk beş kırk dört. Bilinen yere ivedi ambulans istiyoruz. Bilinen yere ivedi ambulans.
Ne yaptın lan? Gerizekalı.
Öldürecekti abi seni.
Ne yaptın lan? Nasıl bulacağız lan şimdi Pelin'in yerini? Ölme lan ölme. Ölme, nerede söyle Pelin? Nerede Pelin? Nerede dedim? Söyle. Ölme lan.
Abi bırak.
Ölme.
Bırak gidelim abi.
Abi tamam abi bırak.
Abi sakin ol abi. Gidelim hadi.
Gitmemiz lazım hadi.
Abi yürü.
Sakın ölme lan. Sakın ölme.
Neredesin Murat, neredesin? Baksana sen buraya.
Ne var gene?
Sen kimsin ha? Sen kimsin? Ne sanıyorsun kendini?
Ayşegül git başımdan ya.
Bana arkanı dönme. Kimsin ki beni koruyorsun ha? Ne hakla? Sen ne hakla beni rezil ettin arkadaşlarımın önünde? Ne hakla?
Bu benim işim. Anladın mı beni? Bu benim işim. Bir yer bir yerlerde. Bizi çağırırlar. Gider temizleriz. Çalışırız en azından. Bazen kırar dökeriz. Kabul. Sevilmeyiz. Ayşegül. Yeter, anladın mı beni? Berbat bir gün geçti. Evime gitmek istiyorum. Uyumak istiyorum. Seninle saçmalıklarınla hiç uğraşmak istemiyorum. Defol başımdan Ayşegül, anladın mı? Defol.
Baba! Baba iyi misin baba?
Teslim ol, zorluk çıkarma.
Ne teslim olması be? Ne teslim olması? Bana bak, delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Gelmeyin! Gelmeyin!
Tamam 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 yaklaşıyorum.
Gidin lan başımdan! Gidin! Allah belanızı versin!
Zeynep. Zeynep.
Zeynep!
Murat.
Zeynep!
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar.